Merhaba arkadaşlar, 4 Haziran Cumartesi günü İzmir Yarış programıyla birlikteyiz. Hepinize keyifli bir hafta sonu, bol şanslar diliyorum. İzmir'de at yarışları saat 17.15'te başlayıp 21.30'da sona erecek. 9 koşulu bir program var. İkisi kum pistte, diğerleri çim pistte olmak üzere. Dolayısıyla iki altılı ganyan olacak. İkinci altılı ganyan dördüncü koşuyla saat 19'da başlıyor. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1900 metre çim pistte koşacakları handikap 15 koşu 12 safkan yarışa kayıtlı. Bugün zor bir program var. Cazip bir ikramiye olacağını düşünüyorum. İlk ayakta 4 at önereceğim. İlki 1 numaralı Dubavi Grandson olacak. Aprantisi Ali Yıldız ile apranti indiriminden faydalanmasına rağmen yine de 60 kiloyla rakiplerine göre en ağır kiloyla koşacak olan 1 numaralı Dubai Grandson yine yarışı kazanmaya çok yakın olacak. Sonra 3 numaralı Kral Ömer, diğer bir formda apranti Erhan Aktuğ ile 5 numaralı Bianco Görkem Özçelik'le ve son olarak da Mertcan Çelik idaresindeki 7 numaralı Go Cycle One yazmanızı önereceğim atlardır. Sıralamam 1, 3, 5 ve 7 olacak ilk ayakta arkadaşlar. İzmir Şirinyer Hipodromu'nda Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz taylarının 1900 metre çim pistte koşacakları şartlı 3 koşu 12 tay yarışa kayıtlı. 2 tay arasında geçmesini bekliyorum yarışın. İlk olarak Mertcan Çelik idaresindeki 8 numaralı King Mars demek istiyorum. Yarışı kazanmaya çok yakın bir safkan. Son yarışını kapalı gözlük ve Dilbay ile bu mesafede koştu. 1.59.83 ile üçüncülük yaptı. Artık bugün kazanabilir. Yanına bir safkan önereceğim. O da Bekir Mert Mırık idaresindeki 3 numaralı Asfar olacak. Genelde hep kum pistte koştu. İlk koşusunu, hayatının ilk koşusunu çim pistte koştu. Ondan sonra hep kum koştu. Ama baktığımızda bir Azarax'ın yavrusu, sonra Sayın Hulusi Çil'in atı. Yani çimde de iyi koşmasını, hatta daha iyi koşmasını bekliyorum. Dolayısıyla burası için 8 ve 3 benim şanslı taylarım olacak arkadaşlar. 6. koşuya geldiğimizde altılı ganyanın da 3. ayağı 3 yaşlı Arap taylarının 1200 metre kum pistte koşacakları kısa vade 6. 1 numaralı İlkim ile 5 numaralı Sırma Güzel ekürü olarak yarışa katılıyor. Çok güzel bir yarış olacağını düşünüyorum. Birbirlerine Denk güçler var burada. Ben 5 tay yazmanızı öneririm. İlk olarak Görkem Özçelik idaresindeki ekürlerden 1 numaralı İyikim. 4 koşu koşup ikisini kazandı. İkisinde de ikincilik yaptı. Ve bunlar hepsini İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koştu. Son koşusunda da çok şahane bir performans sergilemiş olan Topaz Gör, iki koşu koşup kazanan Topaz Gör'ün arkasından ikincilik yaptı çim pistte. Dolayısıyla burada en şanslı safkan olacaktır. Ekürüsüyle birlikte 1 numaralı İyikim. Sonra 6 numaralı Güzel Muğlalı. Yine 3 koşu koşup ikisini kazanmış bir safkan. Sonra Müslüm Başkan Bursa pistinde 2 sefer koşup kazandı ve rahat kazandı. Pist olarak da avantajlı bir tay. Saatin ters yönünde burası gibi, İzmir pisti gibi saatin ters yönünde olan Bursa'da 2 yarış koştu. Burada da avantaj olacaktır. Sonra 4 numaralı Anka Ateşi bir kere koşup kazandı. Yarışını seyretmediyseniz arkadaşlar seyretmenizi öneririm. 4 numaralı Anka Ateşi'nin yarışını. 8 tay koştu o yarışta. Yani viraja kadar 7 at tutun. Yani kazanabilecek taylardan 7 tane seçin. Muhtemelen yine de tahmin edemeyebilirsiniz. Öyle bir yarış kazandı. Çok da iyi bir eşkali çok güzel. Yüksek ayaklı bir tay. Yazmadan olmaz. Tabii böyle söyleyince de muhtemelen tahmin edeceksiniz ama yani yarışını seyredin derim. 4 numara ve son olarak da Mustafa Çiçek idaresindeki 3 numaralı Memolito'yu da yazalım derim. Sıralamam 1, 6, 2, 4 ve 3 olacak 6. koşuda. 7. koşu 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 1200 metre çim pistte koşacakları şartlı 3 koşu. Burada 2 at yeterli olacağını düşünüyorum. İlki 3 numaralı Alemin Kralı, 9 yaşındaki Turbo'nun yavrusu Onur Yıldız ile yarışa katılıyor. Daha sert gruplarda koşup tabela yaptı. Bugün için bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Önceliğim olacak. Yanına bir rakip önereceğim. O da Cemal Paso idaresindeki 2 numaralı Süerdem olacak. Son yarışlarında çok formda. Bugün için de kazanabilir. 3 ve 2 ayırmadan yazın derim. Burada tabela bahis ve beşli bahis var. 4 numaralı Körkütük ve 5 numaralı Mavi Okyanus. Hatta 6 numaralı Prenses Özgür. O da sert rakiplerle koştu bir önceki koşusunda. Son yarışında dördüncülükle tamamladı. Onları da bahise yazın derim arkadaşlar. Altılı şablonumda 3 ve 2 olacak.
8. koşu 2 yaşlı İngiliz taylarının şartlı bir koşusu, 1100 metre çim pistte ilk kez koşacaklar ve dişi taylara ait bir koşu, Veldan koşusu. Burada tek olarak önereceğim bir tay var. Ondan önce Veldan'dan bahsetmek istiyorum. 1995'te Gazi kazanmış bir safkan ve dişi safkan, yani Gazi'yi kazanmış nadir dişi safkanlardan biri Sayın Aysel Birol'un Ahmet Atçı ile kazanmıştı. Kimlerle koştuğuna da bir baktım şöyle, merak ettim. Şerafettin Gedik'in Sakabı, Levent Kitapçı'nın Shing Star'ı, Umur Tamer'in Airman ve Griffin'ı, Özdemir Atman'ın Chess'ini, bunları geçip Gazi kazanmıştı. Aramızda olmayanlar için Allah rahmet eylesin diyorum. Aramızda olanlara da Allah selamet versin diyorum. 1995 Gazi şampiyonu Veldan'dan bahsettim. 8. koşuda tek önereceğim tay Barış Kurdu idaresindeki 2 numaralı Fly Tıfanı olacak. Hazırlıklarını beğendim ve ekürü de çok iyi, özellikle çim pistte çok iyi koşuyor tayları. Dolayısıyla biraz riskli olsa da 2 numaralı Fly Tifanı'nın yarışı kazanmasını bekliyorum. Başka bir yerde tekiniz varsa burada önereceğim taylar 1 numaralı Dubai Express ve Toro'nun nadir kır taylarından 3 numaralı İlaydam önereceğim. 2'ye rakip olarak önereceğim taylar olacak. Benim şablonumda 2 numaralı Fly Tiffany tek arkadaşlar. İzmir'de altılı ganyanın son ayağı saat 21.30'da başlayacak. 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 1600 metre kum pistte koşacakları handikap 14 koşu ve dişilere ait bir koşu. 16 kısrak yarışa kayıtlı ve ben 7'sini şablonuma yazdım. İlki 2 numaralı Hürsev, sonra 10 numaralı Anania, 8 numaralı Sarıdüz, 9 numaralı Birsendefüst, 1 numaralı Çipçilli, 13 numaralı Kıvrık ve 6 numaralı Orki benim sizlere yazmanızı önereceğim safkanlardır. Sıralamam 2, 18, 9, 1, 13 ve 16 olacak arkadaşlar İzmir'de altılı ganyanın son ayağında. İzmir'le ilgili değerlendirmelerimi bitirdim. Umarım bugün kuponlarınız kazançlı çıkar. Bahtınız açık olsun diyorum. Görüşmek üzere.